Evet, değerli Art TV izleyenleri, bugün 2023 senesinin Haziran ayının, yok Haziran'ı geçtik, Temmuz'un ikisi Pazar günü. Şimdi benim bugünkü seansıma başlarken yine aklımda bu asetat kağıdını kullanarak çeşitli cisimleri ve cisimimsileri üretmeye ve bunları yorumlamaya devam etmektir. Bu meyanda şunları hatırlatalım. Daha önce yaptığımız şeffaf matematiksel modelleri şöyle bir hatırlatalım. Şimdi bu kağıdın şeffaf olmasının özelliğiyle hakikaten cisim henüz tecessüm ettirilmeden düzlemdeki taslağına çizdiğimiz çizgilerin dönüşümü cisim üzerinde anlaşılıyor. Hakikaten de düşünmeye fevkalade yardımcı olduğunu zannediyorum. Bir de şu vardı. Şimdi bunları birleştirirken muhtelif aslında kuralları tatbik ettik. Ama bu kuralların neticede değiştirilebileceğini, bu kuralların varyasyonlarının tatbik edilebileceğini düşünüyorum. Mesela şunu birleştirirken öyle bir ölçüyle birleştirdik ki bir uçla diğer ucun, yani bu dikdörtgen halindeyken dikdörtgenin karşılıklı kenarlarının orta noktalarını işaretleyip orta noktalarından birleştirmiştim. Ve sadece orta nokta ve muhitinden birleştirip şuna yaptığım işlemi tatbik etmedim. Burada bir kenarla diğer kenar üst üste gelerek özdeşleşmiştir. Şimdi mesela bunun varyasyonlarını üretmek mümkündür. Şimdi yine bu şekilde kıvrılır da mesela tam orta noktasından yapıştırılmaz ve birleştirilmez. Orta noktasını yine işaret edebiliriz. Orta noktanın solundaki ve sağındaki orta noktaları işaret etmek suretiyle bunları eşit ölçülü fasılalara ve intervallara ayırabiliriz. Ve mesela birleştirme işlemini tam ortadan yapacağımıza soldan veya sağdan daha uca doğru noktalara birleştirmek suretiyle bu birleştirmenin ölçüsü ayarlanabilir ve değiştirilebilir ve tabii bu durumda eğer şöyle düşünürsek aynı çizgileri tasvir etmiş olsak, birini orta noktasından birleştirsek, diğerini tarif ettiğim üzere uçlardan birleştirsek, bu çizgilerin akıbeti ve kıvrılması nasıl değişir? Mesela ilginç bir konu. Muhtemelen bunların ölçülere göre kıvrılmasıyla doğrusal hatlı çizgilerin eğrilmesinin bir alakasının olması gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir münasebet olsa gerektir. Şimdi bunları yaptıktan sonra yine silindir veya silindire benzeyen çeşitli cisimleri yapıp bu defa çizgilerin silindirin taslağında tasvir edilmesinin özelliklerini biraz değiştirmek suretiyle nasıl efektler üretebileceğimizi denemek istiyorum. Şimdi mesela şunları biraz yorumlayalım. Fazla yorumlamadık. Şimdi anladığım kadarıyla bu silindirin yapıldığı taslak dikdörtgeninin köşegenlerini çizdiğimizde, ki bunlardan birini maviyle birini yeşille çizmiştim. Şimdi köşegenleri çizip de taslağın üzerinde hazırladığımızda ve bu cismi kıvırıp tecessüm ettirdiğimizde köşegenlerin tabii kıvrıldığını ve silindirin yanal yüzeyinde ya yanal alanında helezon tabir edilen şekilleri aldığını görüyoruz. Ve mesela şuradaki helezon, mesela yeşil çizgiyi takip edersek şuradan başlayıp bu şeyi dolanıp böyle şuraya doğru geliyor. Maviyi takip edersek, mavi de diğer köşegen, bakınız. Diğer köşegen mavi. Şimdi bunu bu şekilde görüp anlamak başka şeydir. Yazıyla tarif ederek anlamak başka şeydir. Yani bazıları çok akıllı olabilir. Yazıyla veya formülle tarif edilince anlar. Yok, ben o kadar akıllı değilim. Ben gördüğümü anlarım. Eğer gördüğüm şey berraksa, iyi aydınlatılmışsa ve şeyleri, renkleri, şekilleri besbelliyse benim anlamam, idrak etmem kolaylaşıyor. Ben kendime göre yapıyorum bunları. Yoksa bana öyle cebir formülü falan söyleseniz ben pek bir şey anlamam. Şunu gördüm mü anlarım. Şimdi bir de tabii şu var. Mesela bu iki köşegenin birleştiği nokta şu F noktası.
Taslak halindeyken mavi çizgiyle yeşilin kesiştiği F noktası burada iki helezon çizgisinin kesiştiği nokta haline gelmiştir. Silindirin yanal alanında bir başka çizgiyi tarif etmiştik bir başka renkle. Bunu ise kıvırdığımız şeylere, kenarlara, dikdörtgen kenarlarına paralel vaziyette ve dikdörtgenin içerisinde dikine bir çizgi olarak tarif etmiştik. P bir harf, bir noktaya P dedik. Birine ne dedik burada? Ha, C mi dedik? PC çizgisi. Bunu tarif etmiştik. Tabi bu kıvırdığımız şeye göre, kenar çiftine göre şekil alıyor ama buradaki kıvırışımıza göre bu silindirin yanal alanında tarifli bir çizgi olup silindirin tabanında durduğunu düşündüğümüz çemberin üzerindeki bir noktadan dikine çıkartılan bir çizgi mahiyetindedir. Ve tabii öyle bir ayarladık ki onu o hat ile PC turuncu hatla çizdiğimiz PC çizgisiyle F noktasında kesiştirmiş olduk. Şimdi burada 3 hat kesişiyor burada. Şimdi normal şartlarda böyle bir konuyu anlamak zor olabilir. Çok akıllı olmak lazım. Bunları düşünce deneyi olarak hiç şekil çizmeden veya maketini yapmadan anlamak çok zordur. Ama böyle bir bilime yardımcı ve düşünmeye yardımcı teknikle bunların ben daha kolay anlaşılabileceğini ve bu konudaki bilginin ilerleyebileceğini düşünüyorum. Şimdi sonraki seansta bir şeyleri yapalım yine.